Bir kapı seç.
Şuradaki.
Hayır, o benim. Başka kapı seç.
Derdin ne senin? Aslında haklıydın. Bu senin kapın.
Ne oldu, o kapının arkasında kötü adamlar mı var?
Erişim izni verildi. Erişim reddedildi. Erişim reddedildi. Erişim reddedildi.
Luke Hobbs ve Deckard Shaw. Yarım kalan bir işimiz var. Shaw'ın kardeşi benden bir şey aldı. Bir virüs. Nüfusun yarısını yok edebilecek güçte. Onu geri istiyorum.
Burada neyle uğraştığımızı söyleyecek misin?
Sorun kız kardeşim. Aile meselesi.
Konu dünyanın kaderi ise benim meselem olur.
Bütün bunlar bence çok tehlikeli. Kız kardeşinle ilgilen.
Dinle, ben hallederim.
Bundan ancak birlikte kurtulabiliriz. Bir takım gibi.
Ne duruyoruz?
Hazır ol koca oğlan. Üç deyince. Bir.
<laughs> Suratındaki ifadeye bak. Bunu yapmak için ne kadar bekledim bilemezsin.
Bu yıl.
Müzik çoktan başladı. Bakalım uyum sağlayacak mıyız?
Yani sizin peşinizde bir paralı askerler ordusu var ve genetiği geliştirilmiş bir asker mi yönetiyor?
Bana bakın. Siyahi Süpermen'im.
Sen delisin.
Kahretsin. Gerçekten siyahi Süpermen'miş. Gidip ortadan kaybolmalıyız.
Nereye?
Evet.
Bebeğim eve döndü.
Başınızı belaya soktuğum için üzgünüm anne ama kardeşlerime ihtiyacım var. Bu aile savaşa giriyor. Bize arabalar lazım. Ve silahlar. Anne, silahlarımız nerede?
Onları yok ettim.
Çok asilce Bayan Hobbs. Başımız ciddi dertte.
Ciddi lafı az kalır.
Eski yönteme dönelim. Doya!
Pekala. Dwayne Johnson, Jason Statham, Idris Elba. Hadi! Vanessa Kirby.
Ben gezintiye çıkıyorum.
Bunun gerçek olmadığını söyle.
Hızlı ve Öfkeli Hobbs ve Shaw. iki Ağustos'ta sinemalarda.